Sayıları alabildiğine fazla, huyları, yaratılışları ve sesleri birbirinden oldukça farklı olsa da her birinin özgün yuvaları, yurtları ve makamları bulunan kuşlar hep beraber birbirlerine de yardım ederek kendileri için kesinlikle her zaman dergahına çıkabilecekleri, ihtiyaç duydukları şeyleri kendisinden isteyebilecekleri, dileklerini iletebilecekleri bir hükümdar seçmeleri gerektiği konusunda anlaştılar. Sonra da aralarında ülkenin hükümdarlık tacına ve tahtına Simorgh'dan başkasının yaraşır olmadığında, hükümdarlık şartlarının ve gereklerinin sadece onda bulunduğunda, dolayısıyla ancak onun hükümdar olabileceği konusunda söz birliği ettiler. Ardından şöyle görüş bildirdiler. O hükümdarlık tahtına oturtulmalı, yoksa biz hükümdarsız olarak bu bölgelerde yaşarsak düşmanın tuzaklarına düşeriz. Onunla başımız derde girer. Şeytan sizin için apaçık bir düşman, siz de onu düşman olarak bilin. Sultanın gölgesinde bulunmayan şehri yıkılmamış olsa da yıkık bilsen. Hükümdarın görkemli gölgesi üzerimizde bulunmazsa düşmanın kötülüklerinden güvencede olamayız. Şüphesiz benim kullarım var ya, senin için onların üzerinde bir hakimiyet yoktur. Vekil olarak da Rabbin kafidir. Bunların ardından o ulu hazrete erişmiş olanlardan onun hakkında bilgi istediler ve onun yuvasının nerede olduğunu sordular. Onlara dediler ki, Simorgh'un ülkesi İzzet Adası'nda yücelik ve ululuk kentindedir. O ulu kişiye erişme arzusu onları birlikte düşünmeye, aynı doğrultuda düşüncelere varmaya ve aynı amaca erişmek için çabalamaya yöneltti. Boyunlarına aşk halkasını geçirdiler. Belleklerine aşk kemeri bağladılar. Ayaklarına istek ayakkabılarını giydirdiler. Hep birlikte hükümdarın huzuruna çıkmak için elinden mutluluk elbisesini giymek, onun cömertlik tarlasında, rıza bağında onunla birlikte otlamak için isteklerini dillendirdiler. Aşk ateşi yüreklerinden alev saçıyordu. İstek dilleriyle yol arıyorlardı. Seni nerede bulurum ey güzel sevgili dedim. Artık vuslata umut bağlama dedi.
Onlar bu ateşin başına oturmuşlarken kendinizi tehlikeye atmayın diye çağrı başladı. Allah yolunda harcama yapın, nimetleri paylaşın, kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Güzel düşünüp güzel işler yapın. Çünkü Allah güzellik sergileyenleri sever. Bir de yuvalarınızdan çıkmayın. Eğer yuvalarınızdan dışarı adım atacak olursanız bela değirmenleri başlarınızın üzerinde döner, ayaklarınız çöllere saplanmış olur. Sizin için yararlı olan kendi evinizde kalıp kendi yuvanızda oturmanızdır. Bu çağrıyı duyduklarında aşkları iyice alevlendi. Artık huzurları kalmadı. Yerlerinde duramaz oldular. Bir can için canım katlanıncaya dek, tövbe etmem aşktan asla, ben gücüm tükeninceye dek. Sonra da hep birazdan şöyle dediler. Dostlar, o amaca erişmekten başka çaremiz yok. Yok oluncaya dek bu amacımızdan ve bu yolumuzdan geri dönmeyeceğiz. O yüzden yüz çevirmen mümkün değil ya, o yüzden yüz çevirmemen yeğdir. Bizim tutulduğumuz hastalığın senin huzurunda bulunma dışında ilacı ve şifası olmadığından biz bu mutluluğa erişemez isek aklımızı kaybeder, dehşetler içerisinde kalırız. Bizim onurumuz sana kulluk etmektedir. Mesih de yakınlaştırılmış melekler de Allah'a kul olmaktan kesinlikle çekimser kalmazlar. Kim ona ibadet etmeye karşı çekimser davranırsa ve büyüklenme gösterirse bilmeli ki onların tümünü huzurunda toplayacaktır. Zülfün gibi senin bir an bile rahatım olmasın. Çimenliğimde zülfünün halkası dışında ağım olmasın. Aşkımızın adı sanı dünyaya yayılıncaya dek senin kulun ve aşığından başka adım olmasın. Ardından birlikte göklere havalanma niyetiyle kanat çırpmaya başladılar. Yine gizliden bir ses şöyle yankılandı. Esenlik bir köşeye çekilmektedir. Elinizde hazır sağlık ve huzurunuz var. Uçsuz bucaksız çöllere heveslenip yola çıkmayın. Çünkü yolunuzda, önünüzde derinlikleri bilinmeyen kanamen denizler, yükseklikleri bilinmeyen, başları göklere erişen dağlar, soğuk sıcak şehirler var. Bu yüzden nice yaratıklar bu hizmette bulunmaya devam etmekteler ve bu yolların tehlikelerinden korkmaktalar.
Biz emaneti göklere, yere ve dağlara teklif ettik de onlar bunu yüklenmekten çekindiler, korktular. Onu insan yüklendi. Doğrusu o çok zalim, çok cahildir. Onların güçlerine güveniyorsunuz. Bilin ki düşmanın buyruğuna uymaktan daha büyük bozgun yoktur. Sizlerin amacınıza ulaşamadan, dostunuzun mahallesini hiç göremeden yolunuzun ölümle kesilmesi hiç yaraşır mı? Bu çağrıyı duyduklarında insan yasaklanana düşkündür sözü gereği hırsları arttı. Hepsi birden rahatsızlık duymaya başladılar. Tedirgin oldular. Şöyle dediler. Biz aşk çadırını göklere kurduk. Sonra aşk ateşini ülkelere saldık. Bir yüreğimiz vardı aşk dolu. Yok oldu o da. Yerlere sürdük yüzümüzü. Gittik tapınaklara da. Ardından her biri tek tek birer himmet bineğine bindiler. Aşk gemini bineklerin ağzına verdiler. Onu kamçılayıp teşvik ettiler. Akılları kalmadı, düzenleri bozuldu, huzurları kaçtı. Her aşk, her aşık akıllı olamaz. İniltisiz, hıçkırıksız olunamaz. Aşk sıkıntısında ayrılık derdiyle bundan artık sessiz kalınamaz. Sonra irade çölüne ayak bastılar ve hep beraber sıkıntılar denizine vardılar. İçlerinden bazıları bu engin denizde boğuldu. Sıcak ülkelerde yaşamaya alışkın olanlar soğuk şehirlere varınca dayanamayıp öldüler. Soğuk şehirlerde yaşamaya alışmış olanlar ise sıcak şehirlerde yok oldular. Ardından Ululuk ülkesine vardıklarında yazgı rüzgar esmeye başladı ve korkunç büyüklükte bir yıldırım çaktı. Bir kısmı da onun ateşiyle kavruldu. Bütün bu yolculuğun ardından küçücük bir topluluk kalıverdi. Onlar Süleyman için mihraplardan, kalelerden, heykellerden, havuzlar gibi çanaklardan, yerinden kaldırılamaz kazanlardan ne dilerse yaparlardı. Ey Davud ailesi, şükür olarak iş yapın. Kullarım içinden şükredenler o kadar az ki. Sonra da hükümdarın adasına geldiler. Onun güç dergahına vardılar. Birini hükümdara gelişlerini haber vermeleri için gönderdiler. Hükümdar güç tahtında ululuk ve görkem hisarında oturuyordu. Sonra da hükümdar Simorğ onlara hangi amaçla geldiklerinin sorulmasını buyurdu. Geldik size hükümdarımız olun diye cevap verdiler. Yalnız sana kul oluruz ve yalnız senden yardım isteriz.
Hükümdar Simorğ şöyle dedi. Onlara söyleyin, biz hükümdarız. Siz söyleseniz de söylemeseniz de, kabul edip tanıklık etseniz de etmeseniz de biz hükümdarız. Bizim sizin ibadetinize, boyun eğmenize ihtiyacımız yok. Geri gidiniz. Bunun üzerine hepsi umutlarını kestiler, utandılar, şaşırıp kaldılar ve üzüntülere boğuldular. Ne bir makam yüzü gördüler, ne de dönmeye yüzleri vardı. Yürekleri sıkıntı dalgalarıyla çalkalanıp duruyordu. İşler kötüye gitti şimdi. Bu kez gönlüm aşktan kurtaramadı kendini. Buyruğu dinlemeyene yaraşan da budur. Şimdi, şimdi öylesine ağır ki asla dermanı olmayan bir dert yükü. Bütün bunların ardından hepsi bu makamda aciz ve çaresiz kaldılar. Aralarında ümitsiz olarak geri dönmek namertlerin işidir. Üstelik dönmemizde bu yolculuk sürecinde yolculuğun ağır şartları ve bizi kuşatan zayıflık ve hastalık nedeniyle imkansızdır. Gelin biz bir daha o Ulu Hazrete bir mesaj gönderelim. Ola ki bizi makamına kabul eder dediler. Şu mesajları ilettiler. Senin bizim hizmetimize ihtiyacın olmasa da biz senin hizmetinde bulunmaya, devletine muhtacız. Burası da ihtiyacı olanların sığınacağı dergahtır. Bize huzuruna çıkmamıza izin ver. Senin aşkın yolunda gönlümüze vefa yağarız. Vefasızlığı ayaklarımız altına alırız. Sen bize karşı yapmasan da hükümdarlığını, biz sana kulluğumuzu yine de yaparız. Bu dilekler üzerine hükümdarın cevabı ve mesajı geldi. Kalkın ve üzüntüler kulübenize geri dönün. Burası ululuk ve yücelik makamı. Sizin gözleriniz bu ulu hazreti görmeye dayanamaz. Yarasanın gözleri güneşi görmeye dayanamadığı gibi. Dolayısıyla sizin gözleriniz de bizim huzurumuzda bulunma gücüne sahip değil. Musa bizimle sözleştiği yere gelip Rabbi de kendisiyle konuşunca şöyle yakardı. Rabbim göster bana kendini, göreyim seni dedi. Asla göremezsin beni. Fakat şu dağa bak. Eğer o yerinde durabilirse sen de beni göreceksin. Rabbi dağa tecelli edince onu parça parça etti ve Musa baygın vaziyette yere yığıldı. Kendine gelince şöyle yakardı. Tesbih ederim seni. Tövbe edip sana yöneldim. İman edenlerin ilkiyim ben.
Bu sözler üzerine hepsi umutlarını kestiler, şaşkına döndüler ve umutsuzluk kadehine yudumladılar. İflas elbisesini giyindiler. Gönüllerini göksel yazgıya bağladılar. Canlarını vermeye bile razı oldular. Ölüm gibi rahatlık olmaz. Her gece üzüntüden yastığa baş koyunca umutlarımızdan birazını daha tüketiriz. Keşke mumun kelebeği gibi yansam da sonunda yanıp kendimden kurtulsam. Umutsuzlukları koyulaşıp kesinleşince yine bir çağrı duyuldu. Umutsuz olmayın. Ey oğullarım, gidin artık Yusuf'u ve kardeşini bulmak için dikkat kesilin. Allah'ın rahmetinden de ümit kesmeyin. Çünkü Allah'ın rahmetinden de küfre sapanlar topluluğundan da başkası ümit kesmez. Bizim sonsuz ihtiyaçsızlığımız ve sonsuz gücümüz sizi reddetmemizi gerektirse de sonsuz cömertliğimiz sizi huzurumuza kabul etmemizi ve kendimize yaklaştırmamızı gerektiriyor. Sizler değersiz olduğunuzun değerini bildiğiniz için, bizim dergahımıza erişmekten aciz olduğunuz için, ümitleriniz tükendiği için bizim cömertliğimize yaraşan sizleri cömertlik sarayımıza, nimetler yuvamıza kabul etmemizdir. Bu dergaha ihtiyaçlı olanlar, çaresiz kalanlar, yoksullar ve zavallılar erişebilsinler. Burası yoksulların evi, ihtiyaçlıların makamı ve kimsesizlerin yuvasıdır. Bu yüzden bu dinin tebliğcisi peygamber şöyle buyurur. Allah'ım beni miskin olarak yaşat, miskin olarak öldür. Miskinlerle birlikte dirilt. Gerçekte ihtiyaçlı ve miskin olan kişi hükümdar Simor'un veziri ve yakınıdır. En sonunda hepsi görüş birliğiyle sakinleştiler ve arılık duruluğuna, bağına indiler. Mutluluk elbisesi giydiler. Sonra da hükümdarın huzurunda hizmete hazır olarak saf tuttular. Bunların ardından kalpleri sükunet bulunca, yeniden düzene kavuşunca hükümdara daha da yaklaştılar ve vefalı dostlarına bazı sorular sordular. Bu çöllerde yok olan insanların durumu neydi? Sonuç ne oldu? Biz onları görme arzusundayız. Onların üzüntülerini çekiyoruz. Öylesine üzüntün ah vah ettirdi ki beni. Düşmanımın bendeki arzularına erişeceğimden korkuyorum. Ne yazık ki ayrılığının derdinden ey evrenin canı, kan ağlıyor yüreğim. Ama yok haberin senin benden.
Denizin dalgalar arasında boğulup yok olup giden, yazgı timsahlarının kendilerini yutuverdiği kişilerin bizim hükümdarımıza neden yaklaştığımızı ve nasıl makamlara eriştiğimizi, nasıl mevkilere layık görüldüğümüzü görmelerini isterdik. Elde sevgilinin zülfünün ucu olmalı, yok. Dudakta tatlı şarap olmalı, yok. Vuslat eteğinin ucuna eriştim ya, güç, altın ve zaman olmalı, yok. Onların bu sorularına şöyle cevap verildi. Onlar yüce hükümdarın huzurundalar. Güçlü bir padişahın, bir melikin katında, özü sözü birlere has oturma yerlerinde. Onlar gerçek hayata eriştiler. Allah yolunda öldürülenler için ölüler demeyin. Tam aksine onlar diridirler. Ama siz farkında olmazsınız. Kim Allah yolunda hicret ederse yeryüzünde varıp sığınarak karşı harekete girişecek çok yer bulur. Geniş bir imkan da bulur. Ve her kim evinden Allah'a ve Resulüne hicret niyetiyle çıkar da kendisine ölüm yetişirse onun ödülünü vermek Allah'a düşer. Allah gafurdur, rahimdir. Bizim lütuf kemendimiz sizi buraya çekip getirdi. Sizler yokluk çölüne adım atmıştınız. İstek ve arzu yasemenlerini kokladınız. Bizim güvence elimiz onları tutup kurtardı ve Ulu Hazreti'ye yaklaştırdı. Onlar şimdi kutsal hükümdarın ve güç perdesinin huzurunda bulunmaktalar. Aşk yolunda azlık çokluk yok. Zamanın yabancılığında tanıdık yok. Aşkın yıktığını kınamak niye? Bu işte efendilik, kölelik yok. Şöyle dediler. Bizler insaniyet adına hangi yolla onlara erişiriz? Dediler ki, sizler henüz insanlık bağıyla bağlı ve ecel ile sınırlı ve yaptıklarınızdan korkuyorsunuz. Onları göremezsiniz. Bu hizmetinizi yerine getirdiğinizde, ten kalıbından çıkıp kurtulduğunuzda ancak birbirinizi görebileceksiniz. Birbirinizi ziyaret edebileceksiniz. İnsanlar uykudadırlar. Öldüklerinde uyanacaklardır. Ancak siz ten kalıbından kurtulamadığınız sürece, o kafeste esir olduğunuz, sorumluluk bağları ayaklarınızda bulunduğu sürece onlara erişemeyeceksiniz. Yüzümü sararmış görünce o gencecik güzel artık vuslat umudu taşıma dedi. Baksana sen ayrı kıyıda, biz ayrı. Sen hazar rengindesin, biz bahar.
Orada şöyle bir şey söylendi. Bahtsızlıkları ve kişiliksizleri sebebiyle bu hizmete yaraşmamaları nedeniyle bu hizmetten geri çekilenlerin lideri ne durumda? Şöyle cevap verildi. Heyhat, bu durum onların acizlikleri nedeniyle değil, bizim dostluğumuzun olmayışı sebebiyleydi. Eğer bizim elimizde olsaydı, onların gelip huzura varma imkanları oluşurdu. Sefere çıkmak isteselerdi, elbette ki bir sefer hazırlığına girişirlerdi. Ama Allah harekete geçmelerini istemedi de onları yerlerine çiviledi ve oturun, oturuna, oturanlarla beraber denildi. Biz isteseydik onları kendimize yaklaştırırdık. Ancak biz istemedik ve onları huzurumuzdan kovduk. Sizler kendinize geldiğinizi sandığınızda, yüreklerinizdeki arzu ve isteklerinizin çıkıp gittiğini anladığınızda, hayır, bizler sizleri böyle arzu ve isteklerle donattık ve huzurunuzu bozup rahatınızı kaçırdık ve katımıza yaklaştırdık. Yemin olsun biz Adem oğullarını onur ve üstünlükle donattık. Onları karada ve denizde binitlerle yükledik. Onları güzel ve temiz rızıklarla besledik. Ve onları yarattıklarımızın birçoğundan üstün kıldık. Bu çağrıyı duyduklarında güçlerine güç oldu. Kendilerini doğru yolun tam ortasında buldular. Hükümdarın lütfu ve cömertliğiyle ayağa kalkıp dirildiler. Yemin olsun bir süre sonra onun haberini bileceksiniz. Biz hükümdarın huzuruna geldik sözü ilk kez bu hükümdarın makamına gelenler için doğru ve geçerlidir. Ancak hükümdarın saray yuvasından uçup gidenler yine hükümdarın çağrısıyla ey sükûne kavuşmuş benlik, dön Rabbine razı etmiş ve razı edilmiş olarak denildikten sonra dönüp geldiklerinde kendilerine neden geldiniz, geri dönünüz denilemez. Eğer denilirse onlar da şöyle cevap verirler. Neden çağırdınız hükümdar? Neden siz bizi buraya getirdiniz? Bu ülke yakınlık ülkesidir. Ulular ve yüceler diyarıdır. Soruya uygun cevap ve hükümdarın cezbelerine yaraşır soru, Hakk'ın cezbelerinden bir cezbe iki evrende yapılan işlere denktir. Bütün bu sözleri ve incelikleri anlama yetisinde bulunmayanlara söyle. Verdikleri sözleri yenilesinler. Kuşlar gibi geliversinler. Kuşların yuvalarında makam edinsinler. İki evrenin esenliğini istesinler de Süleyman gibi olsunlar. Kuşların dilini öğren ki Süleyman Davud'a mirasçı oldu ve şöyle dedi.
Ey insanlar! Bize kuşların dili öğretildi ve bize her şeyden biraz verildi. Kuşkusuz bu apaçık lütfun ta kendisidir. Kuşların dilini kuşlar anlar sadece. Ancak sözünü yenilemek için iç dünyasını bütün bulanıklıklardan, kirlerden ve kötülüklerden temizlemekle, dış görünüşünde görülen ve görülmeyen pisliklerden arındırmak ve yenilemekle olur. Bütün bunlardan sonra namazı vaktinde kılanlardan ol. Dilini de hakkı anma dışında hiçbir sebeple asla döndürme. Şunu iyi bil ki insanlar ya gaflet içindedirler, ya hakkı anarlar veya hak onları yüceltmiştir. Anın beni ki anayım sizi. Şükredin bana, sakın nankörlük etmeyin. Eğer gaflet uykusundaysalar hakkın huzurundan kovulmuşlardır. İki yüzlülerin erkekleri de kadınları da birbirinin aynıdır. Kötülüğe özendirirler, iyilikten alıkoyarlar. Harcamamak için ellerini sıkarlar. Onlar Allah'ı unuttular. Allah da onları unuttu. İki yüzlüler yoldan sapmışların ta kendileridir. Hakkı anmakla göklere erişen kişi, hükümdarın huzuruna ve makamına erişir. Ben beni ananla birlikteyim. Gaflet uykusunda kalmış olan şeytana yaklaşmış olur. Kim Rahman'ın zikrini görmezlikten gelip ondan uzaklaşırsa biz ona bir şeytanı musallat ederiz de o ona can yoldaşı olur. İnsanoğlu hiçbir durumda şu iki halden birinden uzak kalmaz. Bu halin belirtileri de kendisinde görülür. Bazen şu anlam onu tam da göstermiş olur. Suçlular yüzlerinden tanınır da yakalanırlar perçemlerinden ve ayaklarından. Bazen de şu nitelemeler onun için bitilmiş, biçilmiş kaftan gibi olur. Görünüşlerine gelince yüzlerinde secde izi vardır. Yüce Tanrı başarılar versin. Doğru yola ve gerçeğe eriştirsin. Şeytanın tuzaklarından ve entrikalarından kurtarsın. Bir gün bir gündür ki o ne mal fayda eder, ne mal fayda verir, ne oğullar. Yalnız temiz bir kalple Allah'a varan kurtulur. Hikaye Tanrı'nın izni ve başarı yetisi vermesiyle sona erdi.